Salat ve selam, tahiyyatü ikram, peygamber insucin, yer ve gök ehlinin sevgilisi, rahmet elçisi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin üzerine olsun. Hazreti Peygamberimizin vefatı. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem son uyarıları arasında şu yer alıyordu. Arap Yarımadası'nda iki din bir arada bulunamaz. Efendimiz aleyhissalatü vesselam ağrılarının arttığı son günlerde ümmetine yaptığı başka bir uyarı meşhurdur. Peygamberlerinin kabirlerini mescit yapanları Allah kahretsin. Hazreti Ayşe Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem vefat anını şöyle anlatır. Pazartesi günü kuşluk vaktinde Allah Resulü son dakikalarını yaşıyordu. Başı kucağımdaydı. Hazreti Ebubekir ailesinden biri elinde yeşil misvakla içeri girince Allah Resulü ona baktı. Misvağı istediğini anladım. Alıp ağzımda iyice yumuşattıktan sonra Allah Resulüne verdim. Daha önce görmediğim kuvvetle dişlerini misvaklamaya başladı. Misvağı bıraktığında kucağımda artık iyice ağırlaştığını hissediyordum. Gözlerine dikkat ettim. Bakışlarını dikmişti. Dilinden son cümlesi dökülüyordu. Cennette Refik-i Ala'ya. Refik-i Ala yüce dost yahut en yüksek makamdaki peygamberler cemaati anlamına da gelir. Dedim ki seni hak üzere gönderene yemin olsun, vallahi sana seçim hakkı tanındı ve sen seçimini yaptın. Ruhunu teslim etmişti. 12 Rebiülevvel Hicri 11. yılda, miladi olarak da 7 Haziran 532 Pazartesi günü ki tarih olarak Rebiülevvel'in 1. 1'den 13'e kadar farklı günler verenler de vardır bunu. Başını yastığa koydum ve kadınlarla birlikte dövünmeye başladım. Ömer bin Hattab Allah Resulü'nün vefatına inanmamıştı. Bir takım münafıklar Allah Resulü'nün vefat ettiğini iddia ediyor. Oysa o ölmedi. Musa bin İmran'ın Rabbi ile görüşmek için 40 gün kavminden uzak kalması, öldü dendikten sonra çıkıp gelmesi gibi o da böyle yapmıştır. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Musa gibi geri dönecektir. Kim onun öldüğünü iddia ederse onun ellerini ve ayaklarını keserim. Vefat haberini alan Ebu Bekir Allah Resulü'nün evine geldi. Mübarek naaşı köşede örtülü halde duruyordu. Yüzünden örtüyü kaldırıp öptü. Anam babam sana feda olsun. Allah'ın sana yazdığı ölümü tattın. Sana da ebediyen ölüm yoktur, dedi. Ardından mescide girdi. Öfkeyle konuşan Ömer'i sakin ol ey Ömer diye uyararak Allah'a hamdü sena ettikten sonra insanlara tarihe geçen şu sözleri söyledi. Kim Muhammed'e ibadet ediyorsa bilsin ki Muhammed ölmüştür. Kim de Allah'a ibadet ediyorsa onun için ölüm yoktur. O daima diridir. Ardından da şu ayeti okuyordu. Ali İmran Suresi 144. ayeti.
Muhammed ancak bir peygamberdir. Ondan önce de peygamberler gelip geçmiştir. Şimdi o ölür veya öldürülürse gerisin geriye eski dininize mi döneceksiniz? Kim böyle geri dönerse Allah'a hiçbir şekilde zarar veremez. Allah Azze ve Celle şükredenleri mükafatlandıracaktır. İnsanlar sanki daha önce bu ayeti hiç duymamışlardı. Ömer bin Hattab radıyallahu anh diyor ki, Ebu Bekir'in okuduğunu duyana kadar bu ayet aklıma hiç gelmemişti. Birden ayaklarımın bağı çözüldü ve yere yığıldım. Anladım ki gerçekten Allah Resulü vefat etti. Halife seçimi. Her şey bir anda gelişmişti. Ali bin Ebu Talip, Zübeyir bin Avvam ve Talha bin Ubeydullah'ın Fatıma'nın evinde Ensar'ın Saidoğulları çardağında Sa'd bin Ubade'nin yanında, kalan muhacirlerin de Hazreti Ebubekir ve Ömer'in yanında oldukları sırada Ensar'ın kendi arasında bir idareci seçmeyi konuştuğu haberi geldi. Bunun üzerine Hazreti Ömer, Hazreti Ebubekir'e onların yanında bulunmaları gerektiğini söyledi. Gidip Ensar kardeşlerimiz ne konuşuyor bir bakalım. Yolda karşılaştıkları iki kişiden siz Ensar'ı bırakıp kendi aranızda karar vermeye bakın şeklinde uyarı alsalar da bunları dinlemeyip Saideoğulları çardağına geldiklerinde Ensar'dan bir sahabi kendilerinin faziletini anlatan bir konuşma yapıyordu. Konuşması bittikten sonra Ebu Bekir dediklerinde haklı olduklarını fakat Arapların idare işinde ancak Kureyş'i ciddi alacaklarını, Ensar'ı kabullenmeyeceklerini söyledi. Hemen ardından Ebu Ubeyde bin Cerrah ve Ömer bin Hattab'ın elini tutarak bu ikisinden birini idareci seçmeniz yönündedir dedi. Hazreti Ömer'in bu olayla ilgili olarak Ebu Bekir'in bulunduğu toplumda idareci olmaktansa boynumun vurulmasını tercih ederim dediği nakledilir. Bunun üzerine Ensar'dan bir sahabi farklı bir teklifte bulundu. Bizden bir emir, sizden de bir emir olsun. Kaynaklar Ensar'ın hilafet adayı olarak Hazreç lideri Sa'd bin Ubade'nin adını öne çıkardığını yazar. Metinde uzunca verilen kıssada Sa'd'ın görüşme yapılan çardağın bir kenarında rahatsızlığı nedeniyle örtüsüne sarılmış uyuduğu, Ebu Bekir'e biat edilirken kalkmadığı için muhacirlerin onu dürttükleri, birinin Sa'd bin Ubade'yi öldürdünüz demesi üzerine Hazreti Ömer'in Sa'd bin Ubade'yi Allah kahretsin şeklinde kızgınlığını belirttiği anlatılır. Sonrasında herkes bir şeyler söylemeye başlayıp iş uzayınca Ömer bin Hattab uzat elini ey Ebu Bekir diyerek ona biat etti. Ardından muhacirler sonra ensar biatlarını sundular. Ertesi gün Ebu Bekir'in mescidin minberindeki konuşmasından önce Ömer bin Hattab radıyallahu anh ayağa kalkarak Allah'ın Müslümanların idaresini Allah Resulü'nün en yakın dostuna ve mağaradaki iki kişiden birine bağışladığını, dolayısıyla Ebu Bekir'e biat etmeleri gerektiğini söyledi.
Tevbe suresi 40. ayet-i kerimede eğer siz ona yardım etmezseniz biliyorsunuz ki inkar edenler onu iki kişiden Allah ve Resulü Ebu Bekir, Allah Resulü ve Ebu Bekir biri olarak Mekke'den çıkarıldıkları zaman ona bizzat Allah yardım etmişti. Hani onlar mağarada bulunuyorlardı. Hani o arkadaşına üzülme çünkü Allah bizimle beraberdir diyordu. Allah da onun üzerine güven duygusu ve huzuru indirmiş, sizin kendilerini görmediğiniz bir takım ordularla onu desteklemiş, böylece inkar edenlerin sözünü alçaltmıştı. Allah'ın sözü ise en yücedir. Allah Azze ve Celle mutlak güç sahibidir, hüküm ve hikmet sahibidir. Hepsi biatını sundular. Böylelikle Saide oğulları çardağında dünkü hususi biattan sonra bu insanların genelinin katıldığı umumi bir biat olmuştur. Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın ardından sözü alan Hazreti Ebubekir halife olarak ilk konuşmasını yapıyordu. Ey insanlar, üzerinizde idareci seçildim. Oysa en hayırlınız değilim. Doğru işler yaparsam bana yardımcı olun. Yanlışa düşersem beni düzeltin. Doğruluk, emanete riayet, yalan, ihanettir. İçinizden zayıf olanlar Allah'ın izniyle hakkı alınıncaya kadar benim yanımda güçlüdür. Güçlü olanınız da başkasının hakkını verinceye kadar benim yanımda zayıftır. Hangi toplum cihadı terk ederse Allahü Teala onlara zillet verir. Kötülük ve fuhşiyat nerede yaygınlaşırsa Allah orada bulunan herkese bela verir. Allah'a ve Resulüne itaat ettiğim sürece bana itaat edin. Onlara isyana kalktığımda bana itaat sorumluluğunuz yoktur. Ardından namaza geçildi. Hadi namaza kalkın, Allah'ın rahmeti üzerinize olsun dedi. Hazreti Peygamberimizin cenazesi ve defni. Hazreti Ebubekir radıyallahu anh insanlardan genel hilafet biatı alınca salı günü Allah Resulü'nün cenaze işlemlerine geçildi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem mübarek naaşı Ali bin Ebu Talip, Abbas bin Muttalip, Fadıl bin Abbas, Kusem bin Abbas, Usame bin Zeyd ve Allah Resulü'nün azatlısı Şükran tarafından yıkanmıştır. Hazreç'in Afoğullarından Evs bin Havli de Hazreti Ali'den rica ederek onlara katılmıştır daha sonra. Ali suyu Allah Resulü'nün giysisinin üzerinden döküyordu. Vücuduna elini sürmüyordu. Bu şekilde onun diğer ölüler gibi mahrem yerleri görülmüyordu. Anam babam sana feda olsun. Diriyken de ölüyken de ne kadar güzelsin diyordu. Metinde İbn İshak'a gelen rivayette sahabe-i kiram Allah Resulü'nü yıkarken diğer ölüler gibi örtüsünü çıkarıp çıkarmayacaklarını tartışırken Allah hepsine bir uyku vermiş ve ev tarafından bilinmeyen bir ses kendilerine Peygamberi üzerinde giysiyle birlikte yıkayın demiştir. Ardından sahabe sesin söylediğini uygulamıştır. Yıkama bittikten sonra üç bezle kefenledikleri nebevi naaşı evindeki döşeğe getirdiler. Mübarek naaşın defnedileceği yer noktasında bazısı mescidi, bazısı arkadaşlarının yanına konulmasını öneriyordu. Hz. Ebubekir az sonra ben Allah Resulü'nü her peygamber ruhu kabzedildiği yere defnedilir derken işittim deyince Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem vefat ettiği yatağın altı kabir yeri olarak kazılmıştır. Bunun üzerine sırayla erkekler, kadınlar ve çocuklar gruplar halinde gelerek cenaze namazını kılmışlardır. İmamlık yapılmamıştır. Allah Resulü Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme defni çarşamba günü gece yarısı gerçekleşmiştir. Hazreti Ayşe radıyallahu anhuma der ki, çarşamba gecesi kürek seslerini duyana kadar Allah Resulü'nün defnedildiğini anlamadık. Kabire inenler Ali bin Ebu Talip, Fadıl bin Abbas, Kusem bin Abbas ve Allah Resulü'nün azatlısı Şükran'dır. Şükran, Allah Resulü'nün kullandığı bir kadife örtüyü senden sonra onu asla kimse giyemez diyerek kabirde naaşının yanına gömmüştür. Muğire bin Şube'nin Allah Resulü'nün yakınında bulunan en son sahabi olduğu söylenir. Yüzüğümü çıkarıp kabre attım ve eyvah yüzüğüm düştü diyerek almaya indim. Allah Resulü ile en taze anısı bulunan kişi olmak için bunu kasten yapmıştım demişti. Hazreti Ayşe radıyallahu anhuma da anlatıyor. Allah Resulü vefat ettiğinde Araplar dinden dönmeye başladılar. Yahudilik ve Hristiyanlık canlanmış, münafıklar her tarafa yayılmıştı. Müslümanlar peygamberlerini kaybetmenin üzüntüsüyle kış gecesi yağmura tutulmuş davar sürüsü gibi kala kaldılar. Nihayet Allah Azze ve Celle onları Ebu Bekir'in idaresi altında yeniden topladı. İlim ehli İrtihal-ı Nebi sonrası çoğu Mekke'nin İslam'dan dönmeyi düşündüğünü kaydeder. Attab bin Esid bu günlerde halktan gizlenirken Süheyl bin Amr insanların karşısına geçip Allah'a hamdü sena ettikten sonra şu uyarıyı yapmıştı. Birilerinin dönüp gitmesi İslam'ın ancak gücünü arttırır. Kim bizi şüpheye sokarsa onun boynunu vurunuz. Attab bin Esid de Efendimizin tensipleriyle bu sırada Mekke valiliği yapıyordu. Onun bu dirayetli tavrı sonrası insanlar kendilerine çeki düzen vermiş, Attab ortaya çıka gelmiştir. Hatırlayalım, Allah Resulü Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ömer bin Hattab'a Süheyl ile ilgili ne buyurmuştu? Kim bilir belki de o ileride yeremeyeceğin bir seviyeye erişir. Hudeybiye'de Kureyş adına müzakere şartlarını görüşen Süheyl bin Amr, Hazreti Ömer'in nasıl kin duyduğu ve anlaşma masasına oturan Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme itirazı yönettiğini ima ediliyor. Sonsuz salat ve selam Allah Resulü Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın üzerine.
onun sahabelerine ve kıyamete dek onların izinden gidenlere olsun. Kısa cahiliye dönemi tarihi. İslam öncesi Arap tarihine geçiş, Hz. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın döneminden başlayarak İslam tarihinin bütünlüklü tahlil etmek için ondan evvelki çağı da bilmek gerekir. Özellikle Arap halklarının ve komşuları olan Fars ve Doğu Roma, Bizans imparatorluklarının bölgedeki etkinliği önemlidir. Zira söz konusu çağ İslam akidesinin henüz onları birleştiremediği dönemdeki Arapların tarihini içerir. Neticede Arap Yarımadası sakinlerinin hayatın farklı yönlerine ilişkin pozisyonları sonraki tarihi süreçlerinin muharrik unsurlarıdır. İslam öncesi Arap tarihi iki zaman diliminden oluşur. Tarihçiler son sürecin miladi 5. ve 6. yüzyılda noktalandığında hemfikirler. Cahiliye tabiri, Arapların önceki karakterlerinden yaşadıkları değişimi belirtmek adına İslam sonrası döneme aittir. İlmin karşıtı değil de hilmin karşıtı olarak, yani zorbalık, kıt akıllılık, medeniyetsizlik anlamında kullanılır. Fiziki coğrafya noktasında coğrafi konuma bakacak olursak Arap Yarımadası Asya'nın güneybatısında 3 milyon kilometre yüz ölçümüyle oldukça geniş bir alan kapsar. Üç yönden sularla çevrilidir. Doğusunda Arap Körfezi, güneyinde Hint Okyanusu, batısında Kızıldeniz yer alır. Kuzeyinde Akabe Körfezi'nden Şattul Arap'ın ağzına dek uzanan bir şerit bulunur. İklim ve arazi yapısına bakacak olursak, bölge ekseri çöl doğasının baskın geldiği vadi düzlüklerden oluşur. Yine de kum tepelerinden dağ silsilelerine, mağaralardan kayalıklara farklı arazi yapılarıyla karşılaşılabilir. Büyük nehirleri bulunmadığı için yarımada yakıcı, kuru bir iklime sahiptir. Fakat burada vadi çoktur. Güney kısım uçsuz bucaksız kızıl kumluk arazidir. Üç tarafı suyla çevrili olmasına rağmen bölgede yağmur azdır. Fiziki yapı ise yarımadanın tabii çevresini kısımlandırırken farklı bakış açıları söz konusudur. Yunan ve Romalı tarihçiler miladi 1. asırda bölgenin siyasi ve iktisadi yönünü dikkate alarak burayı üç kısma ayırırlar. Hicaz, Yemen ve Necd'i içine alan Refah Arabistan'ı, yani Arabiye Saide deniliyor. Sina Yarımadası ve Nebti memleketini kapsayan Kayalık Arabistan ki burada Arabiye Sahriye ve Şam steplerini içerisine alan Çöl Arabistan'ı Arabiye Sahraviye deniyordu. Arap coğrafyacıların yarımadayı taksimi ise şöyleydi. Arap coğrafyacılar ise sadece tabii konumu baz alarak yarımadayı 5 mıntıkaya ayırırlar. Birincisi Tihame, Yenbu'dan Yemen'deki Necran'dan Necran'a dek Kızıldeniz boyu uzanan dar bir sahil şerididir. İkincisi Hicaz, Tihame ile Necd tepelerini ayıran bölge, Akabe kıyısında Şam sınırlarına kadar devam eder. Volkanik arazilerin ve vadilerin yer aldığı iklimde suların birikmesiyle Yesrib ve Mekke gibi şehirleri kurulmuştur. Üçüncüsü Necd. Burası Arap Yarımadası'nın tam ortasıdır. Batıdan doğuya doğru alçalarak Aruz sınırına ulaşır. Dördüncüsü Aruz, doğu sınırıdır. Yemame, Bahreyn ve yakın çevreleri bu bölgeden sayılır. Beşincisi Yemen, Arap Yarımadası'nın bütün güney kısmıdır. Birçok vadiye ve ziraate elverişli toprağa sahiptir. İslam öncesi Arap halkları, Badiye Arapları. İslam ortaya çıkmadan evvel yaşamış ve izleri silinmiş kadim kavimlerdendir. En meşhuru Ad, Semud, Cüdeys ve Amalika kavimleridir. Aribe Arapları Kahta'nın soyundan gelirler. Asıl vatanları Yemen topraklarıdır. Başlıca Kehlan ve Himyer soylarına ayrılırlar. Cürhüm, Huza, Cüheyne ve Ya'rib en bilinen kabileleridir. Müstaribe Arapları Hz. İsmail'in torunu Adnan'ın soyundan gelenlerdir. Başlıca Rebiya ve Muzar soylarına ayrılırlar. Hz. İsmail aleyhisselam Arap Yarımadası'nda Mekke'ye ilk defa geldiğinde asıl dili olan İbranice ve Süryanice'yi konuşuyordu. Daha sonra bölgeye gelen Cürhüm kabilesiyle kaynaşarak onlardan evlendi ve Arapçayı öğrendi. Adnaliler Bedevisinden Medenisine Arapların ekseri kısmını oluştururlar. İktisadi kaynaklar. Çobanlık. Arap Yarımadası'nın çoğu kısmını teşkil eden bedevi çobanlar için sabit ve gezici çobanlık temel gelir kaynağıydı. Buranın iklim koşullarına en uygun, en iyi bu iş uyum sağladığı için deve gütmek ilk sırada geliyordu. Ot yönünden zengin arazilerde küçükbaş otlatmak yaygındı. Meralar kabilenin ortak kullanımına açıksa da kişisel mülkiyete ait toprak parçaları da mevcuttu. Kervan geçiş ücretleri. Bedevi yerler kendi arazilerinden geçen kafilelerden belirli bir ücret alırlardı. Bu kendi bölgelerindeki yol boyunca kafilelere verdikleri hizmetlerin de bir karşılığıydı. Aracılık hizmetleri. Çobanlar aynı zamanda kırsalla şehir arasında özellikle Mezopotamya ve Suriye gibi verimli topraklara sınır olan mıntıkalarda ücret mukabilinde aracılık hizmetini verirlerdi. Yine sınır şehirlerle ticari mübadelede bulunabilirlerdi. Ziraata gelince Arapların diğer temel geçim kaynağı olarak ziraat, Yemen gibi suyu bol yerlerin esas servetiydi. Meyveden sebzeye çeşitlilik gösteren toprak mahsullerinden hurma, üzüm ve hububat en yaygın olanlarıydı.
Ticaret ise yarımadanın siyasi ve dini yönleriyle yakından ilgili olması sebebiyle Araplarda iktisadi hayat merkezi rol oynuyordu. Güney bölgelerden elde edilen baharat ve esanslar dış memleketlere pazarlanırdı. Arap Yarımadası konumu itibariyle Doğu ve Batı arasında yer aldığı için karadan ticaret yolları buradan geçer. Kızıldeniz sahili boyunca bölge deniz ticaretine açık olurdu. Bu durum özellikle Hicaz'ı Şam beldeleriyle Doğu Akdeniz havzasını Yemen'e, Habeşistan'a, Somali'ye ve Hint Okyanusu sahillerine bağlayan köprü konumuna getirmişti. Bu noktada Mekke ticaret transit hattı olarak büyük gelişme göstermişti. Bu popülasyon zamanla gerek sabit gerekse Ukaz, Zülmecenne, Zülmecaz gibi mevsimlik pazarların, panayırların oluşmasına katkı sağladı. Toplumsal tabaka. İslam öncesi Arap toplumu Bedevi ve Medeni, Hazari diye ayrılır. Bedeviler kırsal kesimde deve sütü ve etiyle geçimini sağlar. Otlak ve su kaynağı ararlardı. Medeniler ise şehir sakinleri olarak sabit evlerde oturur. Ziraat, ticaret, sanat ve benzeri uğraşlara yönelirlerdi. Buradan Bedevilikle Hazariliği ayıran çizginin yaşam şekilleri olduğunu anlıyoruz. Arap Yarımadası'ndan kuru iklim koşulları baskın olduğuna göre Bedevilik istikrarlı yaşama göre daha yaygındı ve ekonomiden siyasete sistemi daha çok etkiliyordu. Diğer taraftan bazı toplumsal damarlar kabile fertlerini kendi aralarında belli bir dayanışma noktasında birleştirmekteydi. Ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.